Oh. Gel. Gel. Arkadaşlar bakın. Hiç dokunmadık yüzeyde. Gel. Ya bu eldivende çalışmak zor oluyor. Gel bak. Şimdi bak. Gördün mü? Bir tane bit para. Bak arkadaki figürlere bak. Dur. Gördün mü? Arkadaşlar görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Devam. Arkadaşlar yetmiş üç yetmiş dört sabit veriyor. Bak gel. Bakın arkadaşlar. Bak iyi yaklaştır bak. Bak. Gümüş mü lan bu? Bir dakika. Bir saniye. Ne lan bu? Rozet gibi.
Acaba rozet mi ya?
Değişik bir şey. Devam ediyoruz dostlar. Gümüş olabilir. Hmm, devam. Evet arkadaşlar. Para sinyaline benziyor ama bakalım. Önce bölgeyi otlardan arındıralım. Evet. Çivi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Burada kırık bir sinyal var arkadaşlar. Şunu atalım. Gel. Bak. Taşın altından çıktı, yaklaştır. Bak. Eski bir arkadaşlar. Ee, çok eski bir çivi.
Çivi.
Taşın altından çıktı. Şöyle bakalım. Devam. Evet arkadaşlar. Aldık bir sinyal. Bakalım. Yüzeyde mi? Yüzeyde gözüküyor. Bakalım. Buldum. Mermi kovan arkadaşlar. Devam. Evet. Gene şöyle bir bakıyorum. Acaba yüzeyde mi diye de. Yüzeyde şu anda göremedim.
Şurada. O solucan mı? Yılan mı lan? Ne? Solucan mı çıktı? Bir şey çıktı ama. Oh. Nerede ki? Ya bir de işte bu sıkıntı var.
Piyonterimiz olsaydı.
Evet. Pointer olacak. Olacak. Yakında olacak. Evet. Ufacık yerde bulamıyoruz şu anda. Bakalım. Şurada bir yerde. Şöyle atalım. Şöyle. Bak getir. Bak. Bak şuraya odaklan. Şimdi. Ya bu eldivenle de şey olmuyor ki. Bir dakika. Arkadaşlar bir tane bit para etli bir şey kalın. Devam edelim. Şöyle. Evet arkadaşlar. Dikenler. Dikenler devam. Dikenler. Arkadaşlar şimdi eldivenimi takacağım. Diken var çünkü. Evet. Dikenler elimize batmasını istemeyiz. Efendim. Şöyle yapalım. Evet. Dikenin içinde ya. Yok, düştü. Düşürdük herhalde. Bekle hemen bakalım. Hayda şurada bir yer. Yani çok zor oluyor ya. Allah.
Sen görebiliyor musun? Ben göremiyorum. Sanırım. Hayda, şu mu? Yok, bu da değil. Şu mu acaba? Evet dostlar. Eldivenle de temizlenmiyor ki. Kurşun dostlar ama ne biçim kurşun lan? Acayip bir şey. Devam ediyoruz.